Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz sınavın açıklanmasına bir ay kaldı. Ya şimdi herkes boşluğa düştü biliyorum yani. Herkes bana yazıyor. Ve herkes şunu soruyor. Şu nete kaç puan gelir? Şu nete ne kadar gelir? Bunun videosunu çekmiştim zaten. Yani ne demiştim? 2019, 2020 ve 2021'in toplayıp 3'e bölebilirsiniz demiştim. Yani bu kesin bir değer değil tabii ki de. Ama ortalama yani bundan 50 bin sonuçta fazla olacak değil ya. Yakın gelir yani muhtemelen buna. Yani en kötü ihtimal 2020 gibi olur demiştim. En kötüsü. O da olmaz yani de. En kötüsüne göre düşünebilirsiniz yani mesela puanınızı. Yani ondan sonra ne 20 gün bir ayda ne yapacağız arkadaşlar? İsterseniz çalışın. Bir işe girip az para değil 4250 lira. Yani bir dahaki ay zam gelecek ama bilmiyorum çalışır mısınız? Çünkü bir dahaki ay zam gelecek muhtemelen. 1500 lira falan zam gelir asgari maaşa. Yani bir ay düşük maaş alırsınız ya da şey yaparsınız. İngilizce çalışabilirsiniz. İngilizce için video isterseniz çekebilirim arkadaşlar. Nereden çalışırsınız vesaire diye. Ben de yeni başladım. Sıfırdan başladım. Haberiniz olsun. Tabii bu birilerinden görüş alarak çekeceğim bu videoyu. Nasıl çalışılır vesaire. Başka ne yapabilirsiniz? Spor yapabilirsiniz. Çoğu kişi kilo almıştır muhtemelen ki ben de aldım. Yaklaşık 2 sene önce başladım bu şeye. 2003'lüyüm ben de. 20 kilo aldım ben de. Spor yapabilirsiniz. Veya gezebilirsiniz. Köye gidebilirsiniz. Çoğu kişi köye gidecek zaten. Orada takılacak insanlar. Dediğim gibi İngilizce çalışabilirsiniz. Mesela işte çalışabilirsiniz. İlanlara bakın. Mesela işte çalışacaklar. Sahibinden.com'da ilanlar var mesela. Orada kendine göre işleri bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu sınav mevzusunda 3 şey seneninkisini toplayın. Ertem Sinan Şahin'in uygulamasının şeyinde var. İnternet sitesinde var veya başka sitelerde de var aynı şekilde. Ve şey yapın. Bölümlere bakın. Hangi bölümler var? Bölümleri araştırın. İnternette bölümler var. Ve bölümlerin mesela atıyorum uçak mühendisliği. Uçak mühendisliğinin maaşları vesaire bilen internette yazıyor. Yani onlara da kesin dikkat edin. YouTube'da inşaat mühendisi olup okumaya devam edenler var mesela. Yani her neyse ne mühendisiyse yani. Onun zorluklarını falan dinleyin. Yani zaman geçirin. Bir ay kaldı. Bir aydan sonra zaten göreceksiniz. Daha hızlı gelişecek her şey. Bir de şey çekmeyi düşünüyorum. Derece yapan veya orta seviye insanların veya kötü insanların da böyle video çekmek istiyorum yani beraber. Nasıl yaptın, nasıl başardın veya nasıl başaramadın da video çekmek istiyorum. YouTube'da çünkü çok fazla şey var. Nasıl başardığın videosu var ama nasıl başaramadığın videosu da olması lazım. İnsanlar bazen yanlışlarını göremiyor, yanlışlarını bilmiyor veya yanlışların olduğunu dahi bilmiyor. Yani mesela yanlış yöntemle çalışıyor ama yanlış yöntemle çalıştığını bilmiyor, farkında değil. Bunu geç öğreniyor. Yani bu yüzden böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. E, Siz de isterseniz konuk da olabilirsiniz yani. Ben İstanbul'da oturuyorum, Anadolu yakasında. İsterseniz konuk da olabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Mailime yazabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu yorumlara yazabilirsiniz. Dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar beğen, like atmayı unutmayın. Daha çok büyüyoruz. Abone sayımız birkaç günde çok az düştü ama o normal bir şeydir, olabilir. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.